Başlıyor. Elementler bizi bekler. Zaman akıyor, günler geçiyor. Elementler hiç değişmiyor. Elementler bizi bekler. Zaman akıyor, günler geçiyor. Elementler hiç değişmiyor. Elementler hiç değişmiyor. Elementler hiç değişmiyor.
Issız yer.
Bam bam, atom adam, proto çocuk, kaçış yok. Etrafınız sarıldı.
Rüyanda görürsün. Atomik güç hepimizin içinde.
Hey, proto çocuk, buraya gel.
Saklanmanın anlamı yok. Nasıl olsa bulacağım seni.
Biraz moleküler plazma alayım.
Al. Ne yapacaksın?
Süper kahramanlar böyle yapar.
Daha fazla dayanamayacağım. Eriyorum.
Ah, dayanın çocuklar. Anladığım kadarıyla aşırı egzotermik tepkilerin olduğu bir bölgeden geçiyoruz.
Şurada bir bina var. Çatısı piramide benziyor. Hey, ne oldu çocuklar? Ah! Aa!
Hadi daha hızlı. Sıcağa dayanamıyorum. Natit.
Buyurun efendim.
Kara kuleyi doldurmak için amonyum kaynağı bulduğunu söyle bana.
Komutan Nons bir amonyum nehri buldu efendim.
Harika. Yük gemilerini gönderin ve nakliyatı başlatın hemen.
Peki efendim.
İstediğiniz sodayı getirdim efendim.
Ah, sonunda sıcaktan susuz kaldım.
Çok doğru efendim, çok sıcak.
Bir de bana sor. Zırhın sayesinde sıcaktan korunuyorsun. Öyle değil mi?
Ya evet efendim, bu zırh harika.
Ha?
Aa, neredeyim ben? Arkadaşlarım nerede?
Arkadaşların güvende.
Hı?
Ben Tungsten.
Bana Chip diyebilirsin.
Chip, sonunda iyileştin.
Ha? Sıcaklığın sana bu kadar kötü geleceğini bilmiyordum.
O kadar ısıya maruz kalan insanlar vücutlarındaki suyu kaybeder ve susuz kalırlar. Bu çok tehlikeli bir durumdur.
İnsanlar hangi elementlerden oluşur?
Onlar element değil, birçok farklı elementin karışımından meydana geldiler. Daha sonra anlatırım.
Hey, çölden çıktık mı? Burası çok sıcak değil.
İzole bir bölgedeyiz. Gelin bakın. Çölün bu kısmı o kadar sıcak değil. Yerleşimi o yüzden buraya kurduk.
Şuradaki bina nedir?
Eskiden evimizdi.
Çok sevimli görünüyor.
Çok güzeldi ama piramidin içindeki soğutmaya bir şey oldu ve gitmek zorunda kaldık.
Bir bakabilir miyiz?
Tabii ki.
Aa! Dışarıdan o kadar büyük görünmüyor.
Sütun eriyor.
Piramit ısınmaya başladığından beri sütunlar da erimeye başladı.
Bu delik nereye çıkıyor?
Orası piramide hava veren eski oksijen deliği.
Ha? Aa hadi biraz araştıralım. Belki bir çözüm bulabiliriz. Ne dersin?
Önce ben.
Tehlikeli olmayacak mı?
Soğuk hava buradan geliyordu.
Bakın, yeraltı gölünün kuru yatağı.
İçinde ne vardı?
Amonyum ve su karışımı. İki element buradan göle gidiyordu. İkisi havayı soğutuyordu.
Tabii ya. Su ve amonyumun karışımı. Isıyı içine çeken bir tepki oluşturur ve soğuk hava üretmesini sağlar. Buna endotermik tepki deniyor. Amonyumun neden artık buradan akmadığını öğrenmeliyiz.
Eskiden bu galerilerden geçmenin bir yolu yoktu.
Işık görüyorum, hadi gidelim.
Açık bir alan.
Ve amonyum kokuyor.
Bu göl biri yönünü değiştirmiş. Eskiden bu galeriden geçerdi.
Bu gerçekten kötü.
Böyle bir şeyi kim yapar ki?
İyi bir fikrim var benim.
Ne demek istiyorsun? Ha?
Bak işte. Karşıt maddeler. Mikro dünyadaki tüm sorunları onlar çıkarıyor. Ama amonyumun neden istediklerini anlamadım.
Gemi yükleniyor. Varış yeri Karakule.
Yüklemeye devam edin. Doktor No sıvıyı hemen istiyor.
Hata yapıyorsunuz, sonra ne oluyor? Doktor No rütbemi düşürüyor ve mikro dünyanın en ücra köşesindeki amonyum barajının başında durmamı istiyor.
Bu iyi bir iş. En azından koşuşturup durmuyoruz.
Böyle giderse asla yüzbaşı olamayacağım. Ben yüzbaşı olmak istiyorum.
Olamaz. Doktor No her istediğini böyle yapamaz.
Neden bağırıyorsun? Buradayım işte.
Ben değilim. Ordi bağırıyor.
Ne büyük şans. Arkadaşımız için güzel bir tuzak kuralım.
Tamam. Amonyumu galeriye geri çevirmek için bir baraj kuracağız. Piramidin altından akacak.
Tıpkı eskisi gibi.
Evet, aynen öyle. Demir, hidro, bulabileceğiniz kadar taş bulun. Tungsten, civa ve ben kanalı kazacağız, tamam mı?
Patron sensin Chip.
Bunu iyi bir şey için yapıyoruz.
Kesinlikle.
Ne yapacağız? Başka taş yok. Bunlar da yetmeyecek.
Daha çok bulmamız gerekiyor.
Ben gidip bakacağım. Bir yerde daha çok olmalı.
Dikkatli ol, karşıt maddeleri seni görmesin.
Onları yakalayıp planlarını öğrenelim.
Evet, ben getiririm.
Hayır, olmaz. Onu bize çekeceğiz ki çocuk bizi görmesin. Şaşırtmak diye bir şey duymadın mı sen hiç?
Ne? Bunu kim yaptı? Toprak kayması olmalı. Oh, biri bana taş atıyor. Kimmiş çok merak ettim. Taş toplamam lazım ama yerden bulmayı tercih ederim.
Harika. Seni ben bile tanıyamadım. Kılığa girdiğine göre yanlarına gidip planlarını öğrenebilirsin artık. Sonra gelip bana anlatırsın. Sonra onları yakalarız. Ben de yüzbaşılığa terfi ederim.
Bu yanına kar kalmayacak. Eksodermik adanın şiddetini tüm elektronlarında hissedeceksin.
Bu kulağa korkunç geliyor ama bizde elektron yok maalesef. Pozitron var.
Birkaç tane daha taş lazım.
Merhaba.
Ha, nerede kaldın? Taşlar nerede?
Taşlar mı? Hangi taşlar?
Getirmen gereken taşlar.
Doğru ya, taşlar. Hemen getiriyorum. Birazdan döneceğim.
Ne öğrendin bakalım söyle hadi.
Bir şey kuruyorlar.
Tamam da ne kuruyorlar işte?
Bir kanal kazıyorlar ve taş topluyorlar. Bir sürü taş topluyorlar.
Olamaz. Hemen oraya dön ve tam olarak ne yaptıklarını öğren. Çabuk. Onları şaşırtmalıyız.
Biliyordum. Çipi uyarmalıyım.
Dönmek zorunda mıyım? Neden Nonex'e söylemiyoruz? Çocuğun icabına askerler baksa.
Hemen dön oraya. Bu bir emirdir.
Peki efendim.
Bakın, geliyor işte.
Şu taşların büyüklüğüne bir bakın.
Oyunu oyna.
Bunlar yeter mi?
Planda bir değişiklik oldu.
Yakınlarda karşıt maddeler keşfettik.
Sahi mi? Ben sadece taş gördüm ama.
Merak edilecek bir şey yok. Ne olur ne olmaz diye yeni bir plan yaptım.
Sahi mi? Yeni plan mı? Ben ilkini bile bilmiyordum.
Benimle gel bakalım. Açıklayacağım sana.
Şu karşıt maddeler çok saf. <laughs> Her şeye kanıyorlar.
Ben planın önemli bir parçası mıyım?
Hem de çok önemlisin. Kazman lazım. Hemen başla.
Ama pek becerikli.
Al.
Ve plan uygulanmaya başladı.
Evet, plan. Peki ya sen?
Biz galeriye dönüp planı bitireceğiz.
Tabii ki. Benim görevim burada, sizinki orada olacak.
Aklımdakini okudun.
Eksotermik öfke işinizi bitirecek.
Dikkatlerini dağıtmalıyız.
Artık canımı gerçekten sıkmaya başladın.
Işık gözlerini kör edecek. Gözlerin seni aldatacak.
Ha? Işık. Gözlerin aldanması. Bir fikrim var.
Bu nedir? Aa, göremiyorum. Işık. Işık nereden geliyor?
Ha. Egzotermik öfke.
Ha, tabii.
Hareket etmezsen hiçbir şey yapmaz.
Ha, tamam.
Biraz zaman kazandık. Karşıt maddeler ışığa çok duyarlı.
Onları kandırdığımızı anlamadan önce gidelim.
Merhaba Ferik. Nasıl gidiyor?
Harika. Biraz daha taş bulduk. Bak. İşte.
Harika. Onları da at. Hadi.
Kanalı açacağım ki amonyum rahatça aksın.
Taşları sıraya dizersek bir baraj yapmış oluruz hep beraber. Şimdi.
Başardık.
Nehre bakın. Yön değiştirmeye başladı.
Ve piramide doğru gidiyor.
Yaşasın.
Başardık.
Ben Nonex efendim.
Amonyumum nerede?
Efendim görünüşe göre amonyum nehri kurumuş.
Sizi işe yaramazlar. Hemen Karakule'ye dönün.
Kulenin soğutma sistemi ne olacak efendim?
Başka bir çözüm bulacağım.
Askerler, Karakule'ye dönüyoruz.
Çok gelişmiş bir sistem olmayabilir ama yenisini bulana kadar bununla idare edeceğim.
Umarım bu yakında olur efendim.
Harika. Soğuk hava geri geldi bakın.
Duvarlar soğudu ve sertleşti.
Yardımlarınız için çok teşekkür ederiz. Size adadan çıkışı gösterebilirim isterseniz.
Bu harika olur Tungsten.
Amonyumunu kaybettiğini anladığı anda Doktor No'nun yüzünü görmek isterdim.
Muhtemelen hala kazıyor.
<laughs>
Hala göremiyorum. Sanırım kandırıldık.
Ben hala planın ne olduğunu bilmiyorum. Merhaba patron, neden üstüme atladın? Bu planın bir parçası mı yoksa?
Kes sesini beceriksiz. Hepsi senin suçun.
Benim suçum mu? Ben planı uyguluyordum.
Günler çabuk geçiyor, zaman hemen akıp gidiyor. Ama onlar hep bizi bekliyor. Uuu, çabuk ol, karşıt maddeler geliyor. Çip ve arkadaşları bizi koruyor.